Es dröhnt durch die Welt ihr herrisches
Luftwaffe, İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman Wehrmacht birliklerinin hava savaş birimiydi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Alman İmparatorluğu'nun hava güçleri olan İmparatorluk Ordusu Hava Gücü, Luftwaffe Streitkräfte ve İmparatorluk Donanması Hava Gücü Mayıs bin dokuz yüz yirmide Versailles Antlaşması'nın şartları uyarınca dağıtıldı ve Almanya'nın herhangi bir hava kuvvetlerine sahip olması yasaklandı.
Jagten Millionen ins Feld.
İki savaş arası dönemde Alman pilotlar Versailles Antlaşması'nı ihlal ederek gizlice Lipetsk hava üssünde eğitildi. Nazi Partisi'nin yükselmesi ve Versailles Antlaşması'nın reddedilmesiyle Luftwaffe resmi olarak yirmi altı Şubat bin dokuz yüz otuz beş tarihinde kuruldu. İspanyol İç Savaşı'nda Franco'nun milliyetçi güçlerine yardım etmek üzere gönderilen bir Luftwaffe birliği olan Condor Lejyonu, kuvvetin yeni doktrinleri ve uçakları için değerli bir sınav alanı sağladı. Kısmen bu savaş deneyiminin bir sonucu olarak Luftwaffe, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında patlak verdiğinde dünyanın en pişmiş teknolojik olarak gelişmiş ve savaşa tecrübeli hava kuvvetlerinden biri haline geldi.
Ist kein Verrat, wenn mit Wille und Tat für ein freies Deutschland das Volk sich eint.
bin dokuz yüz otuz dokuz yazında Luftwaffe'nin yirmi sekiz uçak filosu bulunmaktaydı. Alman gece ve gündüz savaş pilotları İkinci Dünya Savaşı sırasında yirmi beş bin İngiliz ya da Amerikan uçaklarından kırk beş bini de Rus uçaklarından olmak üzere yaklaşık yetmiş bin hava zaferi kazandı. yüz üç Alman savaş pilotu toplamda yaklaşık on beş bin dört yüz hava zaferinde olmak üzere yüzden fazla uçak düşürdü. Yaklaşık üç yüz altmış pilot kırk ila yüz hava zaferinde yaklaşık yirmi bir bin düşman uçağını tahrip etti. beş yüz savaş uçağı pilotu da yirmi ila kırk zafer arasında toplam on beş bin zafer kazandı.
Auf ihren Spuren ist Brand und Tod, es folgt ihren Horden die Sklaverei und
dört yüz elli üç Alman gündüz ve yok edici pilotu Şövalye Demir Haçı ile onurlandırıldı. on dördü mürettebat olmak üzere seksen beş gece savaş pilotu da ödül kazandı. Ancak Luftwaffe'nin zaferleri ne kadar etkileyici olsa da çok ağır kayıplara maruz kalmıştı. Savaş boyunca tahminen yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş beş Luftwaffe uçağı tahrip edildi ya da önemli hasar gördü. Bunlardan kırk bini tamamen kaybedildi. Türlerine göre kayıplar yirmi bir bin dört yüz elli iki savaş, on iki bin otuz yedi bombardıman, on beş bin dört yüz yirmi sekiz eğitim, on bin iki yüz yirmi bir çift motorlu savaş, beş bin beş yüz kırk sekiz yerden saldırı, altı bin yedi yüz otuz üç keşif ve altı bin yüz kırk bir nakliye uçağıdır.
Hemen bir parantez açayım. Sizler de bu ve bunun gibi videolarımı beğeniyorsanız ve devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, emeğe saygı için beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi dönelim konumuza.
Komm rüber, wenn du kein Arbeiterfeind, es ist kein Verrat, wenn mit Wille und
Luftwaffe bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz kırk yıllarında Polonya ve Batı Avrupa'daki Alman zaferlerinin güçlerden biri olduğunu kanıtladı. Bununla birlikte Britanya Savaşı sırasında Alman donanma gücünün yetersiz kalması sonucu kullanılmıştır. Luftwaffe, R A F altyapısıyla ciddi hasar verilmesine ve ardından gelen Blitz sırasında pek çok İngiliz kentini tahrip etmesine rağmen kuşatılmış durumdaki İngilizleri teslim almayı başaramadı. bin dokuz yüz kırk ikiden sonra müttefiklerin bombardıman seferleri Luftwaffe'nin savaş uçağı gücünü yavaş yavaş yok etti. Luftwaffe, batıdaki görevlerinin yanı sıra Sovyetler Birliği, Kuzey Afrika ve Güney Avrupa'da da faaliyetler gösterdi. Luftwaffe, müttefik bombardıman uçağı araçlarının yok edilmesi için geliştirilmiş turbojet ve roket itmeli uçaklar kullanılmasına rağmen müttefiklerin üstün sayıda ve geliştirilmiş taktikleriyle eğitimli pilotların ve hava yakıtının eksikliği yüzünden sıkışmıştı. Hava üstünlüğünü kazanmak için son çabası Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Bulge Muharebesi'nin son aşaması sırasında başlatıldı ve başarısızlıkla sonuçlandı. Bu seferden sonra hızla azalan petrol, yağ ve yağlayıcı maddeleriyle birlikte bütün Birleşik Wehrmacht askeri güçlerinin bir parçası olarak Luftwaffe etkili bir savaş gücü olmaktan çıktı. Almanya'nın yenilgisinden sonra müttefik devletler tarafından bin dokuz yüz kırk altı yılında dağıtıldı. Luftwaffe'nin tarih boyunca sadece iki komutanı oldu. Reichsmarschall Hermann Göring ve daha sonra Generalfeldmarschall Robert Ritter von Greim. Savaş boyunca kuvvet, Nazi tıbbi deneylerinin çoğunu da içeren savaş suçlarından sorumludur.
Komm rüber, wenn du kein Arbeiterfeind, es ist kein Verrat, wenn mit Wille und Tat für ein freies Deutschland.